Wista Bilişim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl ChatGPT'ye selamun aleyküm aleyküm selam demeyi öğrettiğimi anlatacağım. Görmüş olduğunuz üzere birazcık ChatGPT ile yazışma yapıyordum. Daha sonra dedim ki lan EYV deyip bakayım. Hani EYV'nin eyvallah olduğunu anlayacak mı? Tabii o yazışmalardan vesaire internetten EYV'nin eyvallah olduğunu anlamış. Daha sonra bakalım SA'yı anlamış mı diye yazdım. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim dedi. Hani dedim acaba hani S.A şeklinde mi anlıyor diye S.A yazdım. Kusura bakma anlamadım, açıklama yapar mısın dedi. Ben de üşenmedim, açıkladım. İşte SA demek selamünaleyküm'ün kısaltılmış halidir. İşte bunu diyen veriye geriye as yazarak cevap veririz. Yani selamünaleyküm aleykümselam karşılığında chatleşirken kullanılır diye yazdım. Daha sonra evet doğru dedi, onayladı. İşte biraz daha açıkladıktan sonra ChatGPT ile alıştırma yaptım. İşte büyük harflerle noktalama işareti kullanarak yazdım, küçük harfle yazdım, noktalama kullanmadım. Hepsini adeta anladı, çözdü, hepsine doğru cevap verdi. Bu videoyu çektiğimden birkaç hafta sonra lan dedim, acaba ne olmuş, hani öğrenmiş mi, kendini ilerletmiş mi diye. Bu sefer normal insan gibi daha böyle güzel, daha doğal cevaplar vermeye başladı. Bu öğrettiğimin üstüne diğer insanlar da denediği için onların verilerini de kullanarak kendini çok daha geliştirmiş ki siz de ChatGPT'ye üye olarak, OpenAI'ye üye olarak bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. İşte daha sonra da en sonunda da küçük bir konuşma geçti aramızda. Ben ona ayağına sağlık dedim. Hani deniyorum artık yapay zeka. O da işte ayağım yok, nazara da ihtiyacım yok ama teşekkür ederim deyip ayağına nazar değmesini açıkladı. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz nasıl buldunuz? ChatGPT sizce selamünaleyküm aleykümselam'ı öğrenebilmiş mi? Yorumlarda fikir ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. İyi günler.